Aferin ben
on dört aylıkken yürüyemeyen minik Mehmet Akif gördüğü tedavinin ardından yürümeye, hatta koşmaya başladı. iki yaşındaki Down sendromlu Mehmet Akif Subaşı yürüyemediği için on dört aylıkken annesi tarafından Mersin Büyükşehir Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'ne götürüldü. Buradaki uzmanlar tarafından duyu terapisi alan ve dışarıdan da fizik tedavi desteğine başlanan Mehmet Akif, on aylık çalışma sonucu yürümeye ve kelime kullanmaya başladı.
Böylelikle e, yürümeye, adım atmaya başladı, kelime çıkarmaya başladı. E, süreç çok daha hızlı ilerledi. E, şimdilik e, Mehmet Akif çok rahat yürüyor, kelime e, şeyi de çok fazla. E, rehabilitasyon e, desteği de alıyoruz. E, aynı zamanda orada da bir fizyoterapist, e, iki bireysel öğretmenimiz var. E, onlarla birlikte yani ekip halinde aslında çalışmış oluyoruz.
Merkezin neşesi haline gelen Mehmet yaşıtları gibi oyunlar oynayıp eğlenceli vakit geçiriyor. Evde de ablası Ayşe Mira ile oynayan Mehmet Akif, ablasının söylediği kelimeleri tekrar ederek her gün yeni bir kelime öğreniyor.
Al. Kanka. Kanka. Kanka.